Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Mayıs ayının sonunun hediyesini sizlerle paylaşacağım. Çok ama çok heyecanlıyım. Çünkü safkan süs hayvanları besliyoruz. Onları üretip onları çoğaltıyoruz ve bir kısmını da sizlerle paylaşıyoruz. Hızlı bir şekilde Mayıs ayının çekilişinin şartlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok ama çok basit bir şartı var. Bütün bu tarz videolarımda da üstüne basa basa söylüyorum. Lütfen söylediklerimi uygularsanız çok rahat bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Yapmanız gereken birinci kural arkadaşlar, bu videonun açıklama kısmına bırakmış olduğum linke tıklayarak karşınıza çıkan videoyu beğenmek, karşınıza çıkan kanala abone olmak ve o videonun altına bir defa katıldım yazmak. Birden fazla çekiliş hakkına sizler sahip olabilirsiniz. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Bir hesaptan bir kere katılabildiğiniz gibi birçok hesaptan da katılım yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ailenizin içerisinde anneniz, babanız, ablanız, abiniz, neneniz, amcanız, dayınız kim varsa hepsinin telefonundan tek bir hesap olarak katılım yapabiliyorsunuz. Aynı hesaptan defalarca katıldım yazan arkadaşların çekiliş hakkı iptal sayılmıyor arkadaşlar. Bir kişi kendi hesabından 20-30 defa katıldım yazıyor. O kişilerin katılım şartları iptal. Her hesabın sadece bir tane katılım hakkı var. Bunu da yapmanın en kolay yolu bu videonun altına bırakmış olduğum linke tıklayarak çıkan kanala abone olup çıkan videoyu beğenip altına bir defa katıldım yazmanız sizin bir çekiliş hakkınız olduğu anlamına geliyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Karşınıza çıkan kanal zaten benim ikinci kanalım arkadaşlar. Resul Hoy 2. Olur da bu kanala bir şey olursa o kanaldan devam etmek için o kanalın alt zeminini sizlerle birlikte oluşturmuş oluyoruz. Yine yabancıya destek değil de kendime destek istiyorum sizlerden ve bunun karşılığında da sizleri de mutlu etmek için kendi hayvanlarımdan çekiliş yapıyorum. Şimdi gelelim çekilişte ne vereceğimize, hızlı bir şekilde söylemek istiyorum. İsteyenlere 5 adet gümüş zibrit yumurtası, isteyenlere 5 adet altın zibrit yumurtası, isteyenlere 5 adet ispenç yumurtası ve isteyenlere 24 adet Çin bıldırcını yumurtası çekilişte seçenek olarak sunuyorum. Ve çekilişte yine aynı şekilde kendim belirleyeceğim bir türün bir adet civcivini sizlerle paylaşacağım. Ve arkadaşlar bu çekilişte de yine harika bir güzellik yapmak istiyorum. Bu kafeste görmüş olduğunuz yetişkin anaç olan gümüş zibrit horozu da kazanan arkadaş isterse sahiplenebilecek.
Harika denk geldi ötüşü. İnanılmaz harika bir horoz. Çekilişte yetişkin bir adet horoz da vermiş olabileceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görmüş olduğunuz altın zibrit kızlardan birini de hediye olarak vereceğim. Böylelikle kaç çeşit oldu? 1, 2, 3, 4, 5, yaklaşık 6 çeşit çekiliş hakkına sahipsiniz. Kazanan bunlardan sadece birini seçebilir. Bilginiz olsun. Kazanan kişi canlı hayvan olsun, yumurta olsun yol ücretini karşılamak zorunda. Ayrıca arkadaşlar çekiliş süremiz bir hafta. Haftaya cumartesi günü çekilişimiz sonlanacak. Hızlı bir şekilde yine çekilişimizin koşulundan bahsetmek istiyorum. Bu videonun açıklama kısmına bırakmış olduğum linke tıklayarak çıkan kanala abone olup çıkan videonun altına bir defa katıldım yazıp videoyu beğenmeniz sizin çekiliş hakkına sahip olduğunuzu gösteriyor. Abone olmadan katıldım yazanları ben zaten algoritmadan görebiliyorum. Onların çekilişleri de sayılmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Katıldım yazan her hesap çıkan bu kanala, yani Resul Hoy 2 kanalına abone olmak zorunda. Sizin destekleriniz beni çok ama çok mutlu ediyor. Desteklerinizi de karşılıksız bırakmamak için sizlere hediyeler sunuyorum. Bu arada arkadaşlar, ben çekilişi bekleyemem, sabırsızım, bu güzel hayvanları sahiplenmek istiyorum diyenler için kısaca sahiplenebileceğiniz hayvanları sizlerle paylaşmak istiyorum. Görmüş olduğunuz iki dişi bir erkek gümüş zibritleri anaç olarak yumurtlar vaziyette sahiplenebilirsiniz. Bunun dışında anaç olarak yumurtlar vaziyette cüce Hintlerimizi sahiplenebilirsiniz. Bir dişi bir erkek olarak, hatta yakınlaştırayım, flaşı yakalım ve harika görüntülerini çekelim. Bu takımı da sahiplenebilirsiniz. Bunun dışında 1+1 gümüş zibrit sahiplenebilirsiniz. Buradan dişi olan altın zibriti sahiplenebilirsiniz. Ve ayrıca ana kucağımızdaki civcivlerden sahiplenebilirsiniz. Buradaki hayvanlarımız yaklaşık 1,5 haftalık. Bunlardan sahiplenebilirsiniz. Altın zibrit ve karma ispençler. Ve yine arkadaşlar bu ana kucağımdaki altın zibrit ve ispençleri sahiplenebilirsiniz. İnanılmaz harika hayvanlar. Ben çekilişi beklemeden bunları sahiplenmek istiyorum diyenler Facebook ya da Instagram'a Resul Hoy yazarak bana ulaşabilirler.
Maşallah maşallah. Kümesimi görüyorsunuz. Çok aktif ve hareketli bir kümes. Erkeklerimizin hepsi hareketli maşallah. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Çekilişe katılımınızın çok olmasını diliyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.